Hər vaxtınız xeyir olsun əziz tamaşaçılarımız. Ailənizin Xəzərində həkimlər yenə iş başındadır. Bugün də çox maraqlı mövzularda sizin tibbi biliklərinizi artıracağıq və mən qısa anons keçim. İlk qonağımızla biz plastik cərrahiyyə mövzusunda e, söhbətimiz olacaq və biz rinoplastika, çənə cərrahiyyəsi və həmçinin e, qurdağız, dovşan dodaq problemlərindən danışacağıq. İkinci köşəmizdə, e, diyet köşəmizdə bilirsiniz ki, son dönəmdə havanın kəskin dəyişməsinə bağlı olaraq bir çoxlarımız e, qripə yaxalanmışıq təəssüf ki, və yaxud e, soyuq dəymə problemi yaşayırıq və qripdən qorunmaq üçün sizə xüsusi bir çay reseptim olacaq və üçüncü qonağımızla da biz qurd xəstəliklərindən danışacağıq. Mən istəyirəm vaxt itirmədən ilk qonağımızı sizə təqdim edim. Belə ki, bizim ilk qonağımız e, Xətai Estetik Klinikasının dəyərli həkimi doktor Sami Samindir. Buyurun doktor. Xoş gəldiniz. Çox xoş oldu sizi yenidən görmək.
Hoş bulduk. Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugün çox maraqlı mövzularımız var və qonağımız da var bildiyim qədərilə.
Evet. Evet.
O zaman qonağımızın problemi ilə başlayaq, rinoplastika ilə.
Bir evet. Ee,
Bitməyən suallar. Buyurun.
e, şimdi rinoplastika zaten dünyada en çok yapılan ameliyattır estetik cerrahi açısından. Ee, bizim sloganımız şudur. Doğal ve güzel burunlar. Bu bir. İkincisi bunun dışında e, başarılı bir burun ameliyatı, güzel bir burun ameliyatı sizi çok çok değiştirebilir. Özgüveninizi çok çok artırabilir. Tabii ki sağlık açısından da çok çok daha rahat edebiliyorsunuz.
Aha.
Ee, bazen ben hastalara şunu söylüyorum. Yani gençleşmek amaç, amacıyla bile burun ameliyatı olabilirsiniz eğer bir sıkıntımız varsa. Ki genellikle kesinlikle burun ameliyatı sizi en az bir beş yaş daha genç gösterir, daha canlı gösterir.
Hı-hı.
Ee, mesela şekile baktığımız zaman bile buradaki hastanın öncesini, önceki, önceki haline bakarsanız, sonraki haline bakarsanız e, hem burnu doğal olmuş e, hem de çok çok değişmiş.
Ay nə gözəl burun olub bu. Hətta bu piro, pirogeniyası belə azalmış xəstənin.
Tabii ki yani sonuçta biz e, daha sonra çene cerrahide de onu konuşabiliriz.
Hı-hı.
Mesela biz burun yaparken e, mutlaka yüz çizgilerine, hatlarına ki belli oranlar var. E, hani vert, şey, horizontal şeklinde, vertikal şeklinde onu tek tek sayıp e, ona göre bunun ne kadar kısa, ne kadar uzun olması gerekiyor. Sonuçta biz hani yanlış anlaşılma olmasın, tüm burunları küçültmeyiz.
Mən bir şeyə fikir verdim.
Burunu uzatırız, kısaltırız.
Mən bir şeyə fikir verdim. Sizin bütün burunlarınız fərqlidir. Çünki çox vaxtı e, insanlara baxanda deyir ki, sənin burnun filankəs həkim eləyib.
Ee,
Çünki eyni burun hər kəsə yapışdırılır kimi bir təəssürat yaranır.
aynı.
Amma sizin burunlarınız hamısı fərqlidir.
Kesinlikle öyle.
Şimdi şöyle, es, eskiden şöyle bir şeydi.
Və bu cavan oğlanın da burnu xoşuma gəldi. Aha.
Mesela bu kurnaz burnu ya da Rus burnu diye klasik bir tane burun vardı. Neydi? Üstü aşağı indir, burun ucunu kaldır, oldu bitti.
Hı-hı.
Herkese klasik tip aynı burun.
Amma siz fərqli əməliyyat edirsiniz.
Ama e, tabii ki ben yani ben değil, şimdi büyük konuşmayayım. Normalde artık şey trend böyle. Yani bilimsel olarak her hastanın yüzünün genişliği, uzunluğu, e, yanakların ne kadar bariz olup olmaması hepsine bakmanız lazım.
Hı-hı.
Ona göre burun yapmanız lazım. E, şimdi mesela tabii ki şu anda bizim pasiyentler çok alışık değil. E, mesela normalde nasıl yapıyoruz? Bu garbinka dediğimiz ya hump dediğimiz bunu yüz faiz gö- götürürüz.
Hı-hı.
Ama artık yeni trend nasıl? E, onu yüz faiz götürmemeniz lazım. Bir miktar böyle nokta şeklinde biraz bırakmanız gerekiyor.
Hmm, biraz saxlayırsınız burada. Bu yeni dəbdir, trenddir.
E, tabii ki. Yani şu anda en iyi mesela dünyanın en iyi plastik cerrahların ameliyatlarına bakarsanız e, ilk baktığınız zaman ha olmamış, burada bir şey kalmış. Halbuki artık bakılıyor.
Təbiiliyini saxlamaq üçündür.
Aynen öyle. Mesela baktığınız zaman e, hani bu bir estetik burun olduğunu e, anlamanız çok çok zor oluyor. E, e, mesela bu hastaya böyle bir burun yapmışız.
Aha.
E, e, tabii ki mesela e, burun siz iyi bir güzel bir burun yapıldığı zaman zaten yüzünüz tamamen değişiyor.
Hı-hı. Hı-hı.
Aslında yüzünde değişen bir şey yok. Ama biz bu refleks bakış var. Siz bir insanı ilk defa gördüğünüz zaman o ilk bak yüzüne baktığınız o iki saniye önemli. İki saniyede en çok dikkat çeken yer neresiyse kafanız da öyle kalır.
Hı-hı.
E, bu hastaya önceden bakarsanız tabii ki ilk önce burnunuza bakacaktınız.
Hı-hı.
E, geri güzelliği arkada kalıyordu ama şimdi burnu düzeltince, onu ortadan kaldırınca tabii ki e, artık çok daha şeyi değiştirebiliyoruz.
Gözəl bir xanımdır.
Bazen böyle çok zor burunlar geliyor. Yani çok çok büyük burunlar geliyor tabii ki. E, bunları da ameliyatı çok çok daha zor tabii. Daha zor oluyor ama yine de hastaya güzel olmuş.
Bu əməliyyatın e, zamanı o digərlərindən daha mı uzun olur?
Daha uzun süre. Şimdi biz şöyle, e, hastanın bizden beklentisi şey, burun küçük bir burun olsun.
Hı-hı.
Ama biliyoruz ki burun iki fonksiyonu var. Bir, nefes alıp vermemizi sağlaması.
Hı-hı.
İkincisi görüntüsü. Yani biz sadece şey düşünmüyoruz. Hani bu burun küçük olsun, güzel olsun, e, nefes alsa da olur, almasa da olur, öyle düşünmeyiz. Yani burnu yaparken bile küçültürken e, tabii ki e, nefes alıp vermesini de e, göz önünde bulundurarak yapıyoruz.
Hı-hı. Yəni məsələnin sağlamlıq tərəfi daha vacibdir. Siz icazə versəydiniz, e, biz cavan oğlanı çağıraq.
Olur. Bir, bir hasta daha göstereyim.
Aha, bunu.
Mesela bu hastada çok değişiklik yapmamışız mesela. Burnu bak, bakarsanız burnu böyle aşağı indirmemişim. Burnu ucu böyle çok kaldırmamışım. Ee, gayet ama hasta çok çok değişmiş.
Hı-hı.
Bu hastaya baktığınız zaman yine çok fazla sanki ameliyat olmamış gibi ama eski fotoğrafına bakarsanız ancak anlarsınız ki burnu ne kadar değişmiş. Yani çok fazla e, klasik burunlar yapmıyoruz.
Hı-hı.
Peki. Bu da erkek hastada. Tabii erkekte şöyle bir e, farkımız var. Burunları küçültmeyiz. Yani e, Klasik bir bilgidir bu.
Hı-hı.
Ee, bayanlarda küçük burun, erkeklerde büyük burun. Onun için erkeklerde burun çok daha küçültmeyiz.
Amma bir burun dəyişməklə bu bəyin məncə belə tipi dəyişib, daha belə modern olubdur.
Çok çok değiştirir. Aa, tamamen değişmiş. Yani çoğu söyle ev...
Tamaşaçılar razılaşar mənimlə. <laughs>
Yani burun ameliyatından çoğu, çoğu sonra evleniyorlar ya da nişanlanıyorlar.
Aha.
Tabii bir şekilde değişiyor.
İnsanı daha gənc göstərir, mən sizə deyim, burun əməliyyatından sonra insanlar.
Tabii kesinlikle. Diyorum ya, en az bir beş yaş sizi daha genç gösterir. Yani bakışlarınız biraz daha canlı, yüzünüz daha canlı göstermeye başlıyor. Bu bizim Vugar Bey, e, rica ettim, e, teşekkür ederim, buraya geldi.
Bu cavan oğlan kimdir? Vüqar, gəl bura. Gəl, bizim tamaşaçılar canlı-canlı səni görsün. Və sən də bu əməliyyata necə qərar verdin? Hər arada qərarsız insanlar varsa, xoş gəldin. Nə vaxt əməliyyat olmusunuz?
Sağ olun, çox sağ olun. Mən hardasa iki ildir əməliyyat olmuşam.
İki ildə əməliyyat olmusunuz.
Aha.
Nə dəyişdi həyatında burun əməliyyatından sonra?
Aa, çox şey dəyişdi. Çünki birincisi sağlıqla bağlı problemlər olur.
Hı-hı.
Aa, nəfəs almamızda problem olur. Aa, mən biraz idmanla da məşğul olduğum üçün bir ara, aa, o da uşaqlıq dönəmi olduğuna görə onu hiss etməmişdim.
Hı-hı.
Hə, böyüdükcə biraz yaş keçdikcə onun, ona görə də ə, hiss eləyirsən ki, nəfəs almanda problem yaranır.
Gəl səmimi danışaq.
Aha.
Doğrudan da nəfəs almaq üçün getdin, yoxsa dedin ki, qoy soruşan olsa deyərəm, nəfəs almaq üçün getmişəm, amma əslində estetik görünüş də sənin üçün vacib idi.
Yo, estetik görünüşüm çox vacib idi.
Aha.
Çünki bir- məndə ə, düzünü deyim ki, kompleks məndə var idi.
Hı-hı.
Hətta məndə belə deyim də, bu hadisə baş verəndən sonra ə, burunda dəyişiklik olandan sonra məndə ə, belə deyək də, uşaqlıq dönəmindən bu tərəfə ə, biraz ə, belə deyim, çox kompleksə düşmüşdüm. Hətta güzgüyə tez-tez baxırdım, ə, necə deyərlər,
Şəkil çəkdirəndə, aman bu profildən çək, bu profilimə
şək şəkil şəkil çəkdirəndə
E, Bağışlayın, ben bir karışmak istiyorum da eski şekillerine baktım, hiç profilden şekli yok.
toxunma. Aha, buyurun doktor.
Hiç bulamadım mesela ama şimdi bol bol koyuyor.
Yoxdur.
o düzdür.
Əllərinizə sağlıq. Çox gözəl olmuş məncə. Əziz tamaşaçılar, bu Vüqarın e, köhnə görüntüləridir. Yəqin artıq o şəkillərə baxmırsan, telefondan da hamısını silmisən.
Yox, varımdır. Ha, xat xatirə olaraq saxlayıram onları.
Vardı. <laughs> Aha.
Niyə də olmasın ki, yəni indiyənə qədər bu qədər, yəni hətta albomda belə rəsimlərim var, şəkillərim var.
Hı-hı.
Onları çevirib-çevirib baxıram ki, hə, o vaxt bu beləncə olubsa, saxlamıram da. Çox insanlar deyir ki, onları da at artıq da ehtiyac yoxdur. Sən artıq yeni görünüşdəsən.
Biz artıq yeni Vüqara alışmışıq, amma sən yenə də...
Hə, yeniyə alışmışıq, amma əs ən çox da sevinirəm ki, yəni hər kəsin burnu kimi də mənim burnum əməliyyat olmayıb. Yəni fərqlidir mənim burnum.
Aha. Yəni mən belə görsəydim heç deməzdim bu əməliyyatlı burundur.
Hə, işte odur ki, hər kəs bunu deyir ki, ə, fərq sən heç bilinmir, əməliyyat olduğun bilinmir. Yəni biz tanıyan insan, daimi görən insanlar mənim burnumu, öncəki burnumu görən insanlar bilir ki, mən əməliyyat olmuşam.
Hı-hı.
Amma belə yeni gələn insanlar, mən özüm açıb deməsəm ki, mən əməliyyat olmuşam, onlar hiss eləməzlər. Bir də ki, kimsə əməliyyat olur, Özləri əməliyyat olublar, onlar hiss eləyirlər ki, mənim əməliyyat olduğumu.
Aha, aydın. Özü, özü bu yolu keçənlər hiss edir.
Yoxsa belə heç kim... Hə, özü keçənlər bilirlər.
Əziz tamaşaçılarımız, sizin sualınız varsa həkimə bizə zəng edə bilərsiniz. sıfır on iki dörd yüz dörd otuz bir on beşdir bizim əlaqə nömrəmiz və ya həkim altdan xətt işi Instagram səhifəmizə də öz suallarınızı yazıb göndərə bilərsiniz. Çünki qonağımız Xətai Estetik Klinikanın sahibi sayılıb seçilən həkimlərindən doktor Sami Samindir. Vüqar, başqa söyləmək istədiyin və ya sizin Vüqarla bağlı tamaşaçılara demək istədiyiniz, məncə qərarsız olanlar var idisə də artıq belə cəsarətli çıxışdan sonra.
Məncə qərarsız olmaq lazım deyil. Əgər ə, indiki, indiki zamanda ə, məncə ə, gözəllik çox şey həll eləyir, estetik çox şey həll eləyir. Ona görə də kompleksi olan varsa məncə çəkinməsin.
Hı-hı.
Əməliyyata gedib rahat bir şəkildə, hətta mənim doktorum, doktorum buradadır, o, ona da ə, müraciət edə bilərlər. Ə, məncə əmin, mən özüm çox etibarlı olduğuna görə özüm rahat bir şəkildə getmişəm, sevinərək getmişəm əməliyyata və çox şükür ki, iki ildir, artıq iki il yarımdır mən əməliyyatımın üstündən keçib, hələ rahat bir şəkildə davrana bilirəm, yəni burnumdan.
Əla, təbrik edirəm.
Təşəkkürümü bildirirəm.
Sizin də əllərinizə sağlıq.
Mən.
Mən bir şeyə fikir vermişəm.
Teşekkür ederim.
Əməliyyat, burun əməliyyatından sonra hər kəs deyir ki, kaş bunu çoxdan elətdirərdim. Yəni o qədər müsbət tərəfə dəyişikliklər olur ki, insanın həyatında, istər sağlamlıq tərəfindən, istər e, sosial baxımdan o yaşadıkları sıxıntılar aradan qalxır ki, yəni insanlar hamısı çox razı olur.
Şimdi şöyle hani e, bu e, burun ameliyatları yapan doktorlar çok. E, herkes bu burun yapıyor. E, zaten normalde hani düzgün bir iş yapıldığı zaman artık burunda biz şeyi bakmıyoruz. Hani burun eğrilmiş ya da çökmüş, onlara artık bakmıyoruz.
Hı-hı.
Artık burunda zaten eğrilik ya da çökme falan olmaması gerekiyor. Yani teknikler ya da metotlar o kadar gelişmiş.
Hı-hı.
Artık size demin söylediğim gibi artık hani burada biraz şey bıraksak mı, e, bir garbinka bıraksak mı, bırakmasak mı, uçları böyle üçgen olsun mu olmasın mı artık o tartışılıyor.
Daha təbii olsa mı?
Tabii maalesef bu arada e, bana da çok çok geliyor.
Hı-hı.
Bazen o kadar hastalar geliyor, yani öyle bir hastalar geliyor ki yapabileceğiniz bir şey olmuyor. Onun için tabii ki bir, bir miktar insanların da korkusu var.
Hı-hı. Hı-hı.
Ha bir de eskiden mesela hani çekiçle tak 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 işte e, meşhurdur. Kemikleri öyle sındırıyorduk. Bilmem ne burun ameliyatlarda farklı şeyler kullanıyorduk. Ama artık teknoloji de gelişmiş. Mesela artık daha, daha az travmatik, daha ultra sesle mesela yapıyoruz ki gene kesinlikle ameliyattan sonra çok şişliğin olmaz.
Daha az travmatik olmuş. Hı-hı.
Ameliyattan sonra ağrınızı geçirmiyorsunuz. Eskiden bu bentler ya da tamponlar mesela buraya kadar şişiriyordu.
Hı-hı.
Tamponlar çıkartmak bile ameliyattan daha ağrılı bir işti.
Ağrılı olurdu, ha.
Ama artık daha silikon, silikonlu tamponlar kullanıyoruz. Hasta bir gün sonra nefes alıp vermeye başlayabiliyor. Yani artık çok çok daha rahat ve daha hafif.
Vüqar, əməliyyatdan neçə vaxt sonra döndün işin başına?
Mən hardasa mənim əm, mən ə, normal həyata belə deyək, dön hardasa məndə iki, məndə biraz əməliyyat saatı uzun olduğuna görə o boyda burun ə, küçük azaltmaq məncə biraz ə, hardasa üç günə, üç gün tam yataqda oldum, yəni çox çıxmadım.
Heç soruşmadım çalışırsan yoxsa? Yəni normal həyata belə deyək. Hı-hı. Hı-hı.
üç gündən sonra işimin başına dönə bildim.
Hı-hı. Yəni üç gün məncə bir burun əməliyyatı üçün.
Hə, üç gün mənə bəs elədi.
E, tabii normalde hani biz hastalara söylüyoruz normalde hani ameliyattan bir iki gün sonra tabii ki gezip dolaşabilirsiniz.
Hə.
Hı-hı.
Ama tabii ki hani çalışanlar için mutlaka biz ortalama bir hafta on gün ayırmasını isteriz.
Həm də travmadan qorumaq lazımdır burunu.
Travmadan korumaktan daha çok yani mesela iş hayatına ya da işe zaten gipsle gitmenizi istemeyiz ya da bantlarla gitmenizi pek istemeyiz.
Hı-hı. Aydındır və e, təşəkkür edirəm Vüqar, studiyamıza gəldiyiniz üçün və belə cəsarətli çıxışla e, tamaşaçıları da bu mövzuda e, hər halda qərarsız olanlara məlumat verdiyin üçün.
Çok sağ olun, geldiniz.
Bir xanım var burada, burnu əməliyyat etdirmək istəyir. Biz onu sizə göstərəcəyik. Ehtiyac varmı, yoxmu? Olarmı?
Tamam, olur.
Buyurun, siz keçin Vüqar, o xanımı alaq studiyaya. Gəlin, sizi çox danışdırmayacağam. Sadəcə deyirlər, çox istəyirsiniz burun əməliyyatı. Görək ehtiyac varmı, yoxsa yoxmu? Bir doktor baxsın, dəyərləndirsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Burada bir canlı müayinənin şahidi olaq biz bu arada.
Nece siz? Adınız neydi?
İlahə.
İlahə xanım.
İlahi Hanım. Kaç yaşındayız?
iyirmi iki.
yirmi iki. Daha önce hiç ameliyat oldunuz mu? Olmadınız. Peki nedir beklentiniz? Benden ne bekliyorsunuz? Yani nasıl bir şey istiyorsunuz?
Kompleksim var burnuma qarşı çox. İstəyirəm biraz balaca olsun.
Balaca olsun. Peki.
Kompleksi var və balaca olmağını istəyir.
E, e, tabii ki mesela bu, bu e, bizim mesela e, ameliyat yani düzeltebileceğimiz en zor burunlardan bir tanesi. Çünkü burunda mesela özellikle derinin inceliği, kalınlığı bizim için çok çok önemli.
Hı-hı.
E, bu şöyle bir şeydir. Biz buruna normalde formayı neyle veriyoruz? Formayı normalde içindeki kıkırdaklarla ve kemikle veririz. E, ama eğer mesela deri çok kalınsa siz çok güzel bir kıkırdaklarla forma verirsiniz.
Hı-hı.
Ama üstüne o deri, kalın deri geri koyduğunuz zaman alttan ne yaptığınızı çok anlaşılmaz.
Hı-hı.
Tamam.
Yəni bu dərinin qalınlığına görə çətin burunlar siyahısındadır.
A, deri kalınlığına göre e, aynen öyle. Yani çok değişmez. E, tabii ki bundan daha küçük olur.
Hı-hı.
Yani sonuçta beğenecek, memnun kalır. Ama tabii ki ne yaparsanız yapın bu, bu burunları böyle yüz faiz tam istediğiniz e, formayı almak biraz zor oluyor.
Hı-hı.
Mesela bu baktığımız zaman burun ilk önce biz şöyle bakıyoruz. Önden baktığımız zaman e, biz yüzü beş nahiye ayırıyoruz. Bu beş eşit nahiyeler.
Hı-hı.
Mesela göz kenarıyla kulak bir, göz iki, burun üç, bu göz dört, göz kenarıyla kulak beş.
Hı-hı.
Bu beş nahiye birbiriyle eşit olması lazım. Ama biz buruna baktığımız zaman çok geniş.
Hı-hı.
O zaman yüz biraz farklı görünür. Ama ameliyat amacımız nedir? E, burunun genişliği ne kadarsa, diğer kalan üç nahiyenin genişliği ne kadarsa bu da o hale getirmek. O zaman ne yapmak lazım? Biraz inceltmek lazım. Bu bir.
Hı-hı.
Tipi biraz düzeltmek lazım, inceltmek lazım. İki.
Ən azından bu burnun daha <clears throat> kiçik, balacası olsa istəyərsənmi?
Tabii tabii ki.
Hə, istəyirəm.
İstəyərəm.
Profilden mesela biraz yandan bakın siz. Biraz yandan.
Siz yana dönün. Aha.
Ee, biraz tabii ki kemeri bir miktar almak lazım ama daha çok burun ucuna ihtiyacımız var.
Aha.
Burun ucu e, biraz kaldırmak lazım.
Mhm.
Bizim en çok zorlandığımız şeylerden bir tanesi bu burun deşiklerin etli olması.
Mhm.
Ben kesinlikle e, bu dışarıdan kesi yapmam.
Mhm.
Oradan kesi yaptığım zaman bu iziniz ömürlük. Hiç gitmez.
Aha.
Bu bir. İkincisi sanki böyle şpilka diyorsunuz galiba. Böyle şpilka tutulmuş gibi bir <clears throat> burun, mandalla tutulmuş bir görüntü olur ve e, şey olur, çok suni gözükür.
Hə. Görüntü olur. Aha.
Onun için ben, benim amacım şudur. Burnun güzel olsun, yüzüne uygun olsun ama tabii olsun.
Təbii olsun.
Böyle gelen geçen iki kilometreden ha bu estetik burun demesinler.
Təbii olsun.
E, onun için küçültmek lazım.
Buna ehtiyac varmı doktor?
Tabii ki küçültülebilir. Hem, hem önden inceltmek lazım burnu, hem de profilden mutlaka burnucu biraz kaldırıp hem deşikleri bir miktar küçültmek lazım.
Bax, kiçildə bilər. Hı-hı. O zaman İlahə, siz düşünün. Biraz da, yəni doktor nə ola biləcəyini sizə izah elədi. Biz də burada canlı müayinənin də şahidi olduq. Qeyd edim ki, ilkin müayinəsi doktorun e, ödənişsizdir. Gedirsiniz Xətai klinikasına və ən azından belə bir müayinədən bir e, professional həkimdən fikir ala bilərsiniz.
Tabii ki her zaman bekleriz.
Təşəkkürlər İlahə. Biz e, verilişdən sonra yenə danışarıq bu mövzuda e, həkimlə. Siz də əlaqə yaratmaq istəyirsinizsə, əziz tamaşaçılarımız, sıfır on iki dörd yüz dörd otuz bir on beş nömrəsinə zəng edə bilərsiniz və ya Həkim İşi Instagram səhifəsinə də öz suallarınızı ünvanlaya bilərsiniz. Bizim on dəqiqəmiz var. Mən istəyirəm biz çənə cərrahiyyəsindən danışaq.
Ben şey demin de söyledim mesela hani bu e, siz bir burun ameliyat yaparken siz yüzdeki yüzün o orantıları bilmeniz lazım.
Hı-hı.
Çenenin, üst çenenin, maksillanın hepsinin yapısı bilmeniz lazım. Ha, o, olabilir ki mesela hasta gelsin çenesi uzun olsun, kısa olsun, e, bu üst çenesi küçük olsun, özellikle burnun oturduğu buradaki maksilla daha şey olsun, küçük olsun.
Hı-hı. Hı-hı.
Bunları hepsini önceden değerlendirip bunu bilmeniz gerekiyor.
Aha.
E, onun için mesela biz sadece tabii ki burun ameliyatları yapmıyoruz. Bize böyle çene hastalar geliyor mesela. Bu, bu, bu hastaya baktığınız zaman alt çene dişler çok önde ve çene çok uzun.
Aha. Hı-hı.
Üst dişleri daha geride. Halbuki tam tersi üst e, üst dişlerin üstte olması lazım.
Üst çənə gəlməlidir.
Alt dişlerin biraz geride olması gerekiyor.
Məsələn, burada biz gör göstərə bilərik.
Mesela ha, burada da baktığımız gibi şöyle gösterebiliriz.
Hı-hı.
Yani çene nasıl olması lazım? Bu ön, bu önde aynen öyle örtmeli.
Üst çənə e, alt dişləri örtməlidir, üst dişlər. Aha.
Ama bu hastaya baktığımız zaman tabii ki e, tam tersi. O zaman bu, biz bunlarda ne yapıyoruz?
Hı-hı.
Bunlarda kırmıyoruz tabii.
Eybi yox. Qırılmadı. Aha.
E, bunlarda e, üst çeneyi öne alırız, alt çeneyi geri alırız. E, bu ameliyatı komple tamamen ağız içinden yapıyoruz.
Bu açıq əməliyyatdır, yox? Hə, içəridən olur.
Kesinlikle dışarıda herhangi bir kesi yapmıyoruz.
Aha.
Hastaya baktığınız zaman çok çok değişiyor.
Ee, ha şöyle bir şey var. Bir hastam var benim. Sınava girdi, sınava almamışlar. Tamam, diyor ki bu, bu, bu siz değilsiniz.
O qədər dəyişdi. Bunlar o zaman havaalanında da problem yaşayarlar yəqin.
Biz yazı yazarız tabii ki ameliyat.
<laughs> Aha.
Mesela bu ameliyat komple tamamen şey yapmışız. Ee, tamamen ağız içinden.
Çünki başqa bir insan olub sanki.
Bunda en büyük sıkıntı e, yüz çok uzun oluyor.
Hı-hı.
Çok uzun oluyor. E, burun bakarsanız dudağı hem kısa, daha ince, nazik ve burası batık.
Hı-hı.
Ama ameliyattan sonra biz ne yapmışız? Üst çeneyi tamamen öne almışız, alt çeneyi geriye almışız.
Bu önə çıxıb. Aha.
Ama dışarıda herhangi bir kesi yapmadan tamamen bunu ağız içinden yapıyoruz. Ee, tabii ki hasta çok çok değişiyor. Mesela siz bu hastaya önceden burun ameliyatı yaparsanız sonra çene düzelirse o burun ameliyatı boşa gider. O zaman ne yapmak lazım?
Hmm.
O zaman bir daha seferde.
Öncə çənə.
Önce çene. Yani bir, demek istediğim şey şu. Her tarafı değerlendirmeniz gerekiyor. Yoksa siz sadece ha burun için geldiği zaman sadece buruna bakarsanız çok fazla e, hatanız olur ve hastalar kesinlikle memnun kalmaz.
Hı-hı.
Mesela bu hastayı ben size söyleyeyim.
Hı-hı.
Yandan baktığınız zaman aynı şekilde üst dudak çok geride, alt dudak çok önde e, ve buralar batık. Hastanın yüzüne bakarsanız çok uzun.
Hı-hı.
Ama ameliyattan sonra biz ne yapmışız? E, ha kesiyi sordunuz ya, burada bir tane şey var. Böyle yarım santim kadar bir kesi var. Bu kadar.
Hı-hı.
Onun dışında dışarıda bir kesi yok. Bu hasta ameliyattan on gün sonra.
Bu on gün sonra artıq açılır. Yəni üzərdən gips falan olmur heç nə.
Yok yok hayır, dışarıda hiçbir şey koymayız. Dışarıda herhangi bir şey yapmıyoruz.
Aa.
Dışarıda hiçbir şey olmaz.
Bunların çeynəmə e, aktında bir problem olurmu?
Çiğneme bunlar oh, şimdi braket takıyoruz zaten.
Aha.
Burada mesela braketleri var.
Hı-hı.
Bunların dişlerini böyle lastikle bağlarız. Daha bir iki üç hafta pipetle besleniyor.
Hı-hı.
Onun için bu hastalara bir şey söylüyoruz.
Hı-hı.
Hani ameliyattan önce iyice biraz kilo alın.
<laughs> Əməliyyatdan sonra biraz arıqlayacaqsınız həm də.
<laughs> Kilo alın çünkü ameliyattan sonra zayıflayacaksınız. E, demek istediğim hem yüzü kısalmış, e, dudağı artık normal hale gelmiş.
Aha. Çox gözəl olmuş.
Sanki burnu ameliyat olmuş gibi gözükür burada. Halbuki burnu hiç, yok hayır, burnu hiç dokunmamışız.
Olunmayıb.
Ne yapmışız? Çeneyi öne çektiğimiz için burunda gelmiş. Mesela bu hastaya siz direkt ilk burun ameliyatını yaparsanız, e, sonra çene olursa tabii ki çok fazla sıkıntısı olur.
Olmaz, nəticə olmaz. Yəni bir sözlə üz də yumrulanır bu əməliyyatdan sonra.
Tabii kesinlikle.
Hı-hı.
E, bir kendisi bana geldi, bana diyor ki insana benzemişim diyor.
<laughs> Təbii ki, o qədər kompleks yaşayırlar, bir də e, yəni gənc olduğu zaman
<laughs> Yani baya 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 bir çok değişiyor. Bunlar da sadece şey değil, yani görüntü değil. Mesela bunlar e, yemek çiğnerken çiğneme hareketi tam yapamıyor. Mesela biz iki defa çiğniyorsak aynen öyle.
həzmsizlik yaşayırlar.
Bunlar mesela bir on defa çiğnemesi gerekiyor.
Aha.
Kulak ön kısmında ağrıları olur. Gece yatarken horlama şeyleri olur.
Hı-hı.
Bir de bunlar böyle dişler çalışmadığı için yirmi yirmi beş yaşlarında tüm dişleri kızıl olur. Ne olur? Yani dökülmüş olur, kızıl dişleri koyulmuş olur.
<laughs> Yeni dişlər qoyulmuş olur.
Ee, onun için hani e, bu sadece estetik açısından da değil, tabii ki sağlık açısından da bu ameliyatları yapıyoruz.
Aha.
Bu da dovşan dodaq. Bizim e, üçüncü e, belə deyək, hissə, hissəsi verilişimizin, e, söhbətimizin üçüncü hissəsi.
Evet. E, üçüncü konumuz.
Bu problemlə doğulan uşaqlar da çoxdur.
E, şimdi bur- burada en büyük sıkıntımız şu. E, bana bazen mesela geliyor annesi böyle sanki bu hatası babasında var ya da babası sanki bu annesinin yüzünden böyle olmuş. Bunu bilmek lazım. Bunun kesinlikle net ve kesin bir şey nedeni yok. Bulamazsınız. Ha bu annenin hamilelik döneminde bir hastalık geçirmiş olabilir ya da ne bileyim dedesinde, dedesinde, dedesinde birisinde bu hastalık olabilir.
Hı-hı.
Ne bileyim başka çevresel faktörler olabilir. Yani bunların bir sürü sebepleri var. E, o sebeplerden herhangi bir şey olabilir. Bir, buna e, birbirini suçlamamak lazım, bu bir. İkincisi bunlar da en önemli şey şu, çok fazla yaşıyorum çünkü. Bunları üç aylıkken mutlaka ameliyat yapmak lazım.
Mən onu soruşacaqdım ki, bu şəkildə doğulan uşaqlar, yəni üç aylığında əməliyyat olunmalıdır.
üç aylıkken mutlaka yapmak lazım. Neden?
Aha.
Çünkü üç, bir, tabii ki emzirmesi zor olur.
Hı-hı.
Tamam, zaten anneler çoğu bunlar hemen bu suska mı diyorsunuz ne? Onlar artık onunla beslemeye başlıyorlar ki iyi bir şey değil sonuçta hasta açısından.
Hı-hı. Hı-hı.
Yani hiçbir e, yiyecek kesinlikle anne sütünün yeri tutamaz.
Təbii ki, əvəz eləyə bilməz.
Mümkün değil. E, bunun için mutlaka üç aylıkken mutlaka ameliyat yaptırması lazım. Ha biz şöyle diyoruz. Ha olur da böyle bir çocuk doğarsa bize getirin. Zaten biz de muayene pulsuz. Ben de hiçbir zaman şey olmam, yani sıkılmam. Hastaya ben, bana bir saat soru sorsa ben ona bir saat ayırırım. Anlatırım.
Səbirlisiniz.
İşte beslenmesi nasıl olur, ne yapmanız lazım, ne, ne yapmanız lazım.
Hı-hı.
Mesela bu hastalarda genellikle kalple ilgili ya böbreklerle ilgili sıkıntı olabiliyor.
Hı-hı.
Yani en azından ameliyat olana kadar mutlaka bu tür hastalara böbrek ultrasonu ya da U Z I yaptırsın, mutlaka eko yaptırsın. Yani ameliyat olsa da olmasa da bunları mutlaka yaptırmak lazım.
Hı-hı.
Ee, bunun dışında erken ameliyat olduğu zaman zaten izleri de çok çok iyi iyileşir.
Hı-hı.
Neredeyse anlaşılmaz ve bebekler çok <laughs> daha tat, tat, aynen öyle daha tatlı olur.
Çox yaraşıqlı olmuş bu bəbək məncə.
Ee, bunların dışında tabii ki damak yarığı, kurt ağzı çok burada tabii şekilleri koyamıyoruz ama onlar da mutlaka bir yaşında yani on iki aylık olduğu zaman mutlaka ameliyat ol, olsunlar.
Hı-hı.
Bazen ameliyattan sonra onlar bu kurt ağzında ameliyat ettiğiniz zaman fistül dediğimiz deşik açılabiliyor.
Hı-hı.
Anneler hani çoğu doktorlar diyor ki hani gitsin büyüsün gelsin. Kesinlikle istemeyiz. Eğer böyle deşik falan da açıldıysa mutlaka dört ay sonra altı ay sonra onu mutlaka düzeltmek lazım. Bunlar da en büyük mesela özellikle kurt ağzında konuşma sıkıntı olur. Eğer siz onu on iki aylık değil de iki yaşında ameliyat ederseniz iki yaşında zaten çocuk konuşmaya başlamış oluyor.
Hı-hı.
Siz ondan sonra damak onarımı yapsanız bile konuşması düzelmez. Çok fazla sıkıntı olur.
Hı-hı. Bu uşaqlar özü də böyüdükcə onların nitqində də problem yaşanır. Buna görə də vaxtında müraciət edib əməliyyat etmək çox önəmlidir.
Tabii. Tamam, zamanın da olması. Mesela anneler şeyi korkuyorlar. Hani daha küçük, daha bebek. E ben de kliniğe geldiğim zaman bile çok zor al- alıştırdım biraz.
Hı-hı.
Yani sonuçta tamam bebek ama e, artık narkoz dermanları çok daha gelişmiş. Cihazlar çok çok daha gelişmiş. Bu ameliyatlar çok uzun ameliyatlar değil. Yani ortalama bir saat, bir saat yarımlık bir ameliyatlar. E, Or, oradaki zaten biz tüm analizlerden geçiririz, muayenelerden geçiririz. Her şey normal çıkarsa ondan sonra ameliyatını yaparız. Ama geç ameliyat olursanız e, o zaman e, çocuğa verdiğiniz zarar ömür boyu kalır.
Hı-hı. Məncə də həm həyat keyfiyyətinə də mənfi təsir edirsə, məncə valideynlər bu mövzuda əgər e, qurd ağız və ya dovşan dodaq problemi ilə doğulubsa uşağınız, heç gecikdirmədən aparırsınız həkimə və qeyd edim ki, Xətai klinikasında doktor Sami Saminin qəbulu pulsuzdur.
E, onun için bu tamamen zamanında yapmak gerekiyor. Kesinlikle.
Siz heç bir ödəniş etmədən ən azından xəstəliyinizi yaxından tanıyacaqsınız. Həkim sizə məlumat verəcək. Daha sonra da təbii ki, əməliyyat olunub olunmamaq da sizin qərarınızdır. Biz sadəcə təklif edirik. Həkim seçimi hər zaman xəstənindir.
Kesinlikle.
Biz sadəcə işləri sizə göstəririk, çalışırıq ki, siz maariflənəsiniz və bizim son otuz saniyəmiz var. Son müraciətinizi də eşidək, təşəkkür edək.
Sonra şöyle söyleyeyim, özellikle mesela kurt ağzı, bu da, dudak yarıklarında tabii ki ben hastalara e, fiyat açısından hani e,
Endirim edirsiniz.
indirim yapıyorum, pul açısından da indirim yapıyorum.
Buna görə ayrıca təşəkkür sizə.
Çok sağ olun.
Biz reklamlara ayrılırıq əziz tamaşaçılarımız. Daha sonra isə çox maraqlı bir e, çayımız olacaq. Əgər e, qripə yaxalamaq üzrəsinizsə və yaxud yaxalamaq istəmirsinizsə, mütləq bizi izləməyə davam edin. Sizə çox maraqlı e, qış çayımı təqdim edəcəm birazdan və inşallah ki, bəyənərsiniz və sizə də faydalı olar. Bütün bunlar birazdan həkim işində.
Just kiss me now. I just wanna be with you. I want